Burada tabii inşallah cennete uçan bir yavrumuz, onun bizim hakkımızda şefaat etmesini diliyoruz. Zaten cenaze duasında büyükler için okuduğumuz duayı okumuyoruz. Çocuklarımız için ayrı bir dua okuyoruz. O duada Allahümme ec'alha lena ferada, Allahümme ec'alha lena ecran ve zuhra, Allahümme ec'alha lena şafiaten ve müşeffa'a. Diyoruz ki Ya Rabbi, bizden evvel önümüzden cennete uçan bu yavrumuzu bizi cennette karşılayan olarak kıl. Onu bize ahiret armağanı kıl. Onun şefaatini kabul et. O bizim için şefaatçi olsun bu yavrumuz, günahsız olarak uçan bu yavrumuz diye cenaze namazında bu duayı yapıyoruz. Onun için başta anne babası yakınları olmak üzere hepimize inşallah bu yavrumuz şefaat edecektir. Biz bu yavrumuza haklarımızı helal ettik mi? Helal olsun. Ettik mi? Helal olsun. Ettik mi? Helal olsun. İnşallah o da bizlere inşallah şefaatçi olsun dileğiyle buyurun.
İçin duaya, kız çocuğun niyetine, uyalım hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.